Hepinize Zemere Pro kanalına merhaba arkadaşlar. Ben Zemere Pro kanalının muhteşem sunucusu Zemere Pro. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynamak istiyorum. Ee, Ertuğrul Gazi iki oyunu, iki oyunu. Görevimize bir bakalım. Ey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Türk ili ve diyarları tehlike altındadır. Hristiyan Haçlı hainleri İslam medeniyetimizi savaş açmıştır. İkinci görevin yolların güvenliğini sağlamaktır. Patika yolunu takip et ve kaleye git. Gazan mübarek ola. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada yanında kardeşim de var. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, merhaba arkadaşlar.
Oo, ne kadar vurduk ya. Evet arkadaşlar, hiç canımız gitmedi. Evet arkadaşlar, lütfen e, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, e, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlar yazmayı lütfen unutmayın. Size güveniyorum. Hadi yapıştırın lütfen beğenileri. Oo, bunu da güzel kestik ha. Fena değildi. Arkadaşlar bir haritamıza bakalım. Böyle ben haritayı maalesef göremiyorum. Yani nerede olduğumuzu. Şimdi şöyle şu haritada görebiliyorum ama haritanın üzerine bastığımızda göremiyoruz. Arkadaşlar bu ikinci bölümü gördüğünüz gibi. Ben birinci bölümü yapmıştım. Şu yukarıda da iki yazılmış. Bilmiyorum ne o.
İkinci bölüm.
Öldürdük arkadaşlar. Helal ya sana Ertuğrul Gazi maşallah. Arkadaşlar bana sorarsanız çok kolay bir bölüm. Ben çok kolayca yapıyorum. Oo arkadaşlar gördünüz mü, galiba tek attık. Bir ikisi değmedi galiba.
Evet, bir Hayır, ilk defa atmıştım.
Hı hı. Öyle göremiyoruz arkadaşlar maalesef. Gidelim gidelim gidelim. Aa, bu siyah yola da bir bak. Başardık arkadaşlar. Yeni bölüme gidelim o zaman. Evet arkadaşlar. İki dakikada nasıl başarılır? Bakalım bir. Eşeğime artık siz okursunuz. Ben siz de okumayacağım. Kazan mübarek ola. Tabii ki. Kalkan. Hop. Ya Allah bismillah. Oo, güzel dövüş var. Ama alplerimiz yok arkadaşlar hiç. Şimdi biz burada bunlara oklayabiliriz arkadaşlar bence. Envantere girelim. yirmi dört tane kalmış.
Yeterli ok mu yok? Hayır, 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 hayır. Ne yapacağız arkadaşlar? Ya nereden envantere giriyoruz?
Şuna basmalısın.
Neye basmalıyız?
Ben de anlamadım ya. Elvanter.
Envanter nerede?
Ben de bilmiyorum. Atım.
Allah Allah.
Atım başına.
Kasmalı mıyız acaba? Ya kardeşim sen de gitsene ya. Arkadaşlar ne oluyor ya? Oyun kastı galiba bir an.
Bir dakika şu nişan ala bassana. Bir tane ekstra var. Yeniden başla.
Güzel fikir yeniden başlamak. Envanter var ama. Evet arkadaşlar girelim. Atımıza binelim. Ya Allah bismillah.
Atla yeni dövüş. Bence.
Neden ki? Atta daha güçlü oluyoruz.
Onda daha kolay, kolay oluyor. Şimdi bence inmelisin.
İşte Allahu Ekber. Ya. Ne kadar da güzel diyor değil mi? O güzel ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Allahu Ekber diyor. Hı hı, gidelim hemen. Hmm, demek ki atla gelemiyoruz.
Gel atla.
Tabii ki de. Ben böyle de gel. Ne var ki şimdi bunda? Kaç düşman var ki zaten. Aa biraz çokmuş ya bunun.
Bunlar daha güçlü ya.
Doğru. Güzel kestik ha. Buradan da arkadaşlar Ömer Faruk Irmak kanalına sesleniyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Kendisi benim kanalımı YouTube'da kendi videosunda yayınlamış. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kişilik. Çok güzel yani. Çok teşekkürlerimi bildiriyorum kendisine. Bu arada ben de bunu ondan götürmek istedim. Yani nasıl söylesem bu o da Diriliş Ertuğrul, yani Ertuğrul Gazi oynuyordu. Ben de onu e, o aklıma düştü. Ve dedim ki ben de yapayım bunu. Aa, tek vur orada. Tek vur, tek vuruyor ya, tek vurlar.
Arkada bir de vardı.
Ne kadar da güzel diyor değil mi? Aa, Alp'im. Turgut Alp mi o?
Galiba.
Ben bunu Ertuğrul Gazi, normal Ertuğrul Gazi oyununda galiba bu bölümü bir geçmiştim. Hem de tek seferdeydi galiba. Oh. Çok kolay ya.
Evet, oraya bir gitsene. Oraya. Acaba neresi?
Tekfur'un yanına gidelim de Tekfur'un gücünü görelim dedi. Hadi bakalım Tekfur. Bölge Tekfur. Bölge Tekfur. Ya bu ne kadar korkak bir Tekfur değil mi? Şaka şaka. Yani. Ya dövüşsene bir Tekfur. Hadi ya Tekfur musun nesin hadi ya. Hadi hadi hadi. Hı. Güzel yani. Evet arkadaşlar. Ee, hemen geldik yeniden. Buyurun işte. Hı. Evet arkadaşlar. Ya sen nasıl bir tekfursun? Utanmaz tekfur. Utanmaz. Başardık. Alp'imizi de kurtardık.
Yeni bölüme geç. Bu bölümde değil mi?
Tamam. Arkadaşlar bu videoda üç şey yapmak istiyorum. Kazanımızı yapalım. Evet gittik. Turgut mu bu? Aa Turgut. Bir yüzüne bakalım. Üçte mi ya? O nasıl yapmıştı? Turgut. Evet arkadaşlar. Üç de güzel.
Bamsi'ye benziyor.
Evet arkadaşlar Bamsı Alp'e benziyor. Daha doğrusu Bam, Bamsı Alp başına.
Ronaldo.
Evet arkadaşlar burada bizim bir atımız vardı. Nereye gitti ya o at?
O atı götür, o at gitti.
Hadi bakalım Turgut Alp gidelim. Bakalım Turgut Alp'in maharetleri nasıl? Güzel ya. Çok güzel. Allahu Ekber gittik.
Leonardo vurabilir misin?
Nasıl vurayım ya? Ya çalışıyorum, yapamıyorum ki ben öyle. Aa, fena olmadı ha. Hadi gidelim.
Kitap sana hızlı koşuyor.
Doğru. Neden Türk tarafını canlı göstermiyor acaba?
Ben bilmiyorum ya.
Baltası da var. Çok karizmatik duruyor arkadaşlar, değil mi? Neyse hadi gidelim lütfen. Hızlı olmak lazım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Böyle bir oyuna sözüm yok artık. Çok güzel bir oyun.
Nereye gidiyorsun ya?
Hmm, kale oldu. Yanlış tarafa mı gidiyoruz?
Evet.
Evet, biraz daha farklı. Güzel güzel diyor değil mi? Allahu Ekber sözüne. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Hoppa. Evet arkadaşlar, bir şöyle yapalım. Hop. Nerede kim ya?
At.
Aha, atı. Aha. Buradalar ya.
Alpin.
Başardık arkadaşlar, başardık.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar inşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz inşallah.
Bay bay.
Sağ olun. Videoyu işte izlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Bir saniye bile izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Bu arada Ömer Faruk Irmak kanalına da abone olup like atın. Çok sevdiğim bir kanal. Ee, çok güzel yani.
Bu da.